Efendi Hazretleri Râbıta bana devam edecek diyor. Râbıta bana devam edecek diyor. Adamlar şimdi cayır cayır, özellikle kadınlar, istediğine râbıta yaptı. Gözünün önüne gelene devam et. Şimdi yine bir ses kaydı geldi. Daha yoldayken. Gözünün önüne gelirse diyor devam et diyor. Bölge başkanı. Ya böyle şey olur mu ya? Gözünün önüne kim gelirse râbıta yap diye bir şey olur mu ya? Bu ne saçmalıktır ya? Efendi Hazretleri bana devam edecek buyurmuş. Daha bunun üzerine laf söyleyen haindir. Bunu dallandıran, budaklandıran, buna yorum getiren haindir. Hem de bana bir şey yapmıyor. Efendi Hazretlerine hainlik yapıyor. Ahirette hesabını veremez. Efendi Hazretleri'nin yüzüne de bakamaz. Cinlenir, büyülenir, intihara kalkar dedim. Kaç tane şu anda haberler gelmeye başladı. Ya bak gittim, burada bir 90 yaşında nene, tarikat derslerini sağlam yapan Efendi Hazretlerimizin ihvanı 90 yaşında şu an. Allah hayırlı uzun ömür versin. Ben görüşmedim. Bütün hoca hanımlar orada, sohbetten çıkarken hoca hanımlar dediler ki burada bir nene var 90 yaşında. Rüyada Efendi Hazretlerimizi gördü. Efendi Hazretlerimiz yanında sen vardın. Efendi Hazretlerimiz buyurdu ki bundan başka beni muhafaza eden kalmadı. Kamyoncu da gördü zaten. Tarikat dersine lüzum yok ki. Kamyoncu, hakaret için konuşmuyorum. Çok nurlu bir mübarek çocuktu o. Kim tanımıyorum onu şimdi. Kamyonda mıydı, tırda mıydı? Ne dedi? Bu kamyon dedi, bana mezar olsun dedi. Herkese video. O videoyu bile paylaşırken beni çıkartmışlar oradan. Adamın rüyasına da giriyorlar ya. Bu İsmail Ağa'da öyle bir yobazlar türedi, öyle bir çoluk çocuk türedi. Adamın gördüğü rüyadan da kesiyor. Ya ben böyle bir gangasterlik, hırsızlık görmedim. Diyorum ya, her şeyden bir şey çalacak oraya. Şeyin aslını duymasam, videonun, bir de baktım ben yokum. Allah Allah dedim. Hangi rüya doğru acaba? Öbürüne adamın sesine ilave katamadıklarına göre demek ki çıkarttılar dedim yani. Ne dedi? 3 milyon secdeye kapanmış ama efendinin yanında bir cübbeli var dedi. Bak ne demiş nenemize? Bundan başka benim muhafazam ne yok. Geçen hafta Niğde'den geldiler burada. Onlara birkaç nasılsınız, iyi misiniz dedim. Burada Hacı Efendi eski ihvan. Şuraya kenara çekti beni. Şurada, geçen hafta. Ben anlatmaya kalksam şunda 5 saat size rüyalar o kadar geliyor bana. 5 saat anlatacak kadar malzeme var. Ama lüzum yok. Hak meydanda zaten. Herkese Allah gösterir. Dedi ki, Efendi Hazretlerimiz duruyor.
Sen de duvarın yanı, yani bir duvar var, sen onun arkasında duruyorsun. Efendiyi görüyorum, seni görmüyorum, sesini işitiyorum. Ama Efendi Hazretleri ayetler okuyor okuyor, durduğu yerde sen başlıyorsun, okuyorsun okuyorsun. Durduğun yerde Efendi Hazretleri başlıyor, okuyor okuyor. Durduğu yerde sen başlıyorsun. Ben dedi, biraz dedi yani bu işler ne oluyor, kim doğru şey, bir şey oldum dedi. Anladım ki Efendi Hazretleri'nin yolunu muhafaza ediyorsun dedi. Elhamdülillah. Siz Allah için fakiri dinleyin. Bu işlerde ben nefis yapmam. Benim nefsim azılı bir düşmanımdır ama bu tarikat ve şeriat işlerini bozdurmama hususunda, ehli sünneti muhafaza, tarikatımızı muhafaza hususunda hiç zerre kadar Allah bana inhiraf nasip etmesin. Zaten böyle olsaydı Efendi Hazretleri der miydi ki Ahmet benim yanımda mezar al, orada da bana tefsir okuyacaksın. Okursun inşallah demedi. Orada da bana tefsir okuyacaksın. Evliyaullah'ın kerameti hak mı? Allah onlara önceden gaybı bildirir mi? Peygambere bildirirse mucize, evliya bildirirse keramet. Niye dayanarak söyledi bunu Efendi Hazretleri? Demek ben bundan ne anladım? Ben imanla öleceğim bir, inşallah. İki, bu yolda ehl-i sünnet itikadında öleceğim. Çünkü Efendi'ye nasıl tefsir okuyacağım sapıtırsam? Üç, Efendi Hazretleri'nin rızası üzere yaşayacağım ve Efendi Hazretleri'nin rızası üzere öleceğim. Efendi Hazretleri'nin rızasından zerre kadar ayrılmaktansa Allah o güne beni kavuşturmadan şu anda ruhumu kabzeylesin. Amin. Zerre kadar ayrıl. Çünkü Efendi Hazretleri'nin yolu diye bir şey yok. Yol Allah'ın yoludur. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yoludur. Sonra Hazreti Sıddık'ın yoludur. Sonra Hazreti Selman'ın yoludur. Silsile geliyor, Efendi Hazretlerine dayanıyor. Ne buyurdu Efendi Hazretleri? Benim nispetim Mehdi'ye ulaşacak. Onun için artık dünyanın sonuna doğru yaklaştığımız şu günlerde zaten hepimizin ölümü yakın. Hazreti Mehdi'yi beklerken çoğumuz da göremeyeceğiz. Çoğumuz da göremeyeceğiz. Ama bu şuurla yaşarsak, insanlara onu anlatırsak, hadis-i şerifleri beyan edersek ve torunlarımıza, çocuklarımıza, nesillerimize, medreselerimize, talebelerimize o ayetleri, hadisleri anlatırsak, biz kabirde yatsak da ruhlarımız agah olacak, haberdar olacak. Allah ruhlarımızı özgür eylesin. Borçla ölmekten muhafaza eylesin. Borçla ölenler rehin kalacak. Onların ruhları ne yapamayacak? Ziyaretlere gidemeyecek. Gidemeyecek. Onun için Allah Teala cümlemizi kul haklarından halas olarak, borçsuz bir şekilde ehl-i sünnet itikadı üzere, zikir üzere ölmeye muvaffak eyle.
Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Çünkü neden? Nasıl yaşarsanız öyle öleceksiniz. Ayşe Takış annemiz vefat ettiğini geçen tesbihinde dedim. Meğer neymiş? Eli burada. Elini ne yapamadılar? Cenazesini yıkarken falan indiremediler. Bu şekilde gömüldü böyle. Kalbinin üstünde. Neden? Efendi Hazretleri tesbihi kalbinizin üstünde tutun buyururdu. Kim böyle tesbihi biraz aşağı doğru indirdiği zaman da hemen müdahale edermiş. Tesbih kaldır dermiş. Kendi de eli kalbinin üstünde zikir yapıyor. Bak o şekilde kaldığı için elini bile ne yapamadılar? Düzeltemediler. Kalbinin üstünde zikire şahit olarak vefat ediyor. Nasıl yaşarsanız öyle öleceksiniz kardeşler. Onun için biz ehl-i sünnet itikadıyla, şuuruyla, fiten hadislerini anlatarak, ahir zamanda yaşanacakları anlatarak, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyanlarını, müjdelerini ümmete, tefsiratlarını beyan ederek, Müslümanlara ümit vererek, Müslümanlara dünyaya İslam hakim olacak, gecenin girdiği yere, gündüzün yere girecek, bu müjdeleri vererek yaşarsak, ölürsek, ruhaniyetlerimizi Allah'ın borçsuz ölürsek zaten özgür bırakıyor ve ruhaniyetler de belki torunlarımızdan, nesillerimizden Hazreti Mehdi ile savaş beraber girecekler, Deccal'ı katledeceklerin arasında Allah ruhaniyetlerimizi de hazır eylesin. Amin. Bunlar oluyor zaten. Bunlar oluyor. Şu andaki yapılan savaşlara, Filistin, Gazze vesaire, Kıbrıs, birçok Müslümanların girdikleri savaşlarda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazır bulunuyor. Sahabe-i kiram hazır bulunuyor. Bedir ehli hazır bulunuyor. Şehitler. Şehitler. Onun için hangi ameller şehit olarak ölmeye sebep olur? Yatağında da ölsen. Bu hususta bir kitap hazırladım. Bütün malzemelerim hazır. Ama kaç? Belki 20-30 tane size malzemelerim hazır dediğim mevzu var, değil mi? Ne zaman bunları kitap haline getireceğiz? Şu rabıtayı bozdurmaya uğraşanları Allah başlarının derdiyle uğraştırsın. Amin. Beni çok meşgul ediyorlar. Yani şunlarla uğraşmasak kaç kitap daha fazla çıkaracağız. Ama gece gündüz tetikteyim böyle. Çünkü neden? Bir an boş verme gelmez, hemen tarikata bir şey ekliyorlar. Allah muhafaza ya Rabbi. Amin. Amin. Ne yapacağız kardeşlerim? İşte siz de dikkatli olun.